Arkadaşlar, dün sevilmeyen kız bölüm üç çekmiştim. Şimdi de bölüm dört çekiyorum. İyi seyirler. Gel. Ama seni mi dinleyeceğiz? Ay. Hmm. Hemen gireyim. Ya kapıyı kilitlemeliydik. Kilitlemeyi unuttuk ya. Çık. Çık çık çık. Ya of. Hmm. Girme. Boş boşuna giriyorsun ya. Ay boş boşuna diyorum. Hep giriyorsun. Ama <laughs> yine sesini duyamıyoruz. Sesini duyamıyoruz. Ama hmm. Sesini duymuyoruz ki. Bir de ağlıyor boş boşuna. Evet, ağlıyor boş boşuna. Hmm. Hmm. Bu sefer boyayı siz yapmışlar. Kaçamıyorum. Hmm. Hadi gel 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 gel. Yemek yiyeceğiz. Işıkları açalım. Karanlıkta kalmayalım. Evet, sonra akşam yemeği yiyeceğiz. Evet. Şu gökkuşağı ışıkları da açayım. Aç aç. Tuvaletimi yapayım. Tamam, biz bakmayalım. Sonra şey yaparız. Yemek yeriz. Evet. Siz oturun, ben yaparım. Yok yok canım, ben yaparım. Hayır, ben uzun, uzun boyluyum ya. Ha tamam. Burası benim yerim. Burası senin. Ne yapayım? Bence bütün yemekleri bitirelim yine. Hayır ya. Hayır tamam. Ama o kız yine girer. Yok, girmez bence. Bence girmez. Tamam. Of ama. <laughs> Dur oturmayın. Hadi biz şey yapalım. Hadi oyun oynayalım. Tamam, oturalım. Gel bunlarla oyun oynayalım. İki tane sende, iki tane bende. Tablet oynamayı bırakalım. Merhaba, merhaba, nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? <gasps> Ben de bunun arkadaşıyım. Aa, gerçekten mi? Bak ben top buldum. Aa, hadi gel top oynayalım. Onlar oynarken ben de şey yapayım. Hmm. Hmm, şuradan bakayım bari. Kapı deliğinden bakayım. Uf, o yemek yapıyor. Ha? Evet, ben bir şeye bakmıyorum. Şu kapı değil. He, şu kapı deliği, deliğinden bakıyorsun. Ben o kapı deliği hemen doldurayım. Aa, göremiyorum artık. Ha ha ha, göremiyorsun. Ay. Hadi açalım.
Koyayım. Şöyle. O sınır. Hem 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 hem. Ee, yumurta olsun. Hayır ya ya sabah yumurta yenir. Tamam tamam. Kızma. Hadi top oynayalım. Tamam. Vupç. Ey bu benim arkadaşım. Vuş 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 vuş. Olmadı ya. <laughs> Ben kazandım. Sen teksin ama kazanabiliyorsun. Ne yapayım? Tavuk yapıyorum o zaman. Tamam, tavuk. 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 Başka domates. Başka şey olsun. Ne olsun söyle. Çünkü pişiyor. Hızlı söyle. Bak pişiyor. Domates. Patates. Ve havuç. Tamam. Pişiyor. <laughs> Salata oraya. Salata oraya koyamıyoruz. Buraya koyuyoruz. O yüzden böyle pişiyor. <laughs> Ne kadar komik ya. Oh pişti. Ay kapattık yanlışlıkla. Ay. Alamıyorum ya. Heh. Yemek hazır. Oh, bunu ben yiyeyim. Ah yemek hazırmış. Hadi gel koyalım şunları buraya şimdilik. Sana ye. Sonra oynarız. Hadi gel. Oo, tavuk. Aa, ama başka bir şey yapmamışsın. Yaptım aslında. Aha. Görünmüyor. Öylesine. Ha. Öylesine görünmüyor. Öylesine görünmüyor kızım. Ha, ama ama bu işi benim yerimdi. Sen buraya oturdun. Ama yanlışlıkla tamam. Hı. Tabakları koyayım. Tabak koymadık ama şimdi koyuyoruz. Evet. Tabakların elinde tutun ya, koyamıyorum. Bu benim tabağım. Tavuk. Koyayım tavukları. Oh mis gibi yemek kokuyor ya. Of of bana da vermiyorlar. Hop tavuk sana. Zaten kızımız küçük ya, o yer. Evet domates. Ben de havuç. Ama sen sadece havuç yiyorsun. <gasps> Ben bir de yumurta yiyeyim. Kızartayım hemen.
Tamam benim. Yumurtayla şey. Herkesin iki tane şey var ama şey. Bu tavuk büyük olduğu için ona bir tane şey yaptım. Aha kafama geldi. Hı, bekle. Oturayım ben de. Ben karşındaydım. Atayım tuz. Fış fış fış. Ben de atayım. Fış fış fış. Ben de fış fış fış. Hop. İçecek isteyen var mı? Fış fış fış. Fış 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 fış. Ay olmuyor be. Heh. İçecek isteyen var mı? İçecek isteyen var mı? Yok. Yok. Ben, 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 ben. Ne istiyorsun? Ben şey istiyorum. Ben şeyi neyi vereyim? Açacağım. Bundan çok. Hı? Çok güzel. Ben bu çiçeği çok seviyorum. Ben de. Oh mis gibi. Başka bir şey, başka istemiyorum. Tabaklara koyayım. Şöyle. Ha şimdi banyo vakti. Hay hay. Ama banyo vakti, hadi gel. Ben seni yıkayayım. O zaman ben buna topla. Hay hay. Tamam tamam. Hadi gel banyo yapalım. Bekle ben şunu. Hadi banyo yapma zamanı geldi. Hadi. Geç. Yıkalım biraz. Hah. Güzel oldu. Evet biz geldik. Oo, mis gibi olmuşsun. Teşekkür ederim. Hadi siz oynayın. Tamam. Sonra yatacağız. Tamam. Birlikte oynayalım abla. Tamam. Hı. Bu ikisi sen, bu bunu bunu sen oynat. Topu ve bu şeyi o oynatacak. Neyi? Kim oynatacak onu da? Onu da diye yapacağım. Yani Ece oynatacak. Hı, tamam. Topu taşımam gerek yok. Topu ortaya koyuyorum. Boncuğu koyuyorum yani. üç, iki, bir. Of oynuyorlar ya.
Ablam yemek vermeyi unuttum. Aa şu dur. Ne oldu? Şey yemek vermeyi unuttuk. Aa doğru. Şunu vereyim ya. Çek. Ne oldu? Al sana yemek. Teşekkür ederim. Yine şey ya bir sıkıldım artık ondan. Ne yaptın? Ona yemek verdim hani. Şey oldu ya ne? Hani diyorlardı ya. Ne diyorlardı? Yemek verdim. Hani böyle saman gibi. <laughs> Hadi üç, iki, bir. Fuş. Atıyorum fuş. Yakaladım. Oh, fuş, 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 fuş. Bırakın ya. Ben kaleciyim. Hiç kimse kale yok yok. Attım, attım. Gol. Ha ha ha. Uf ya. bir sıfır. Hı. Yine dört, üç, iki ve bir. Ben kaleciyim bu sefer. Bir bir. Uf ya. Neyse yatma saati geldi. Ay, tamam. Tamam abla, yatma saati geldi. Yatma saati gelmiş. Işıkları kapatalım. Hmm, yiyeyim bari. Evet hadi gel yatalım. Nereye koyalım bunu? Tamam hadi gel yat bakalım. Biz de yatalım. Dokuz olamayacak. Hmm. Sabah olunca. Ay. Ablamlar uyanmamış ya. Ne yapacağım? Of, üstümü giyeyim bari. Çilekli üstüm. Tamam. Dedim. Şunu fark ettim. Şu teyze şu çilek var. Burada da çilek var. <laughs> Çok mutluyum. Of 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 of. Uy uy uy. Ben bugün bir yere gitmek istiyorum. O da kafe. Ama şimdi değil. Ablamla uyandığımı kızar. Biraz tablet oynasam bir şey olmaz. Tamam. Piu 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 piu. Piu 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 piu. Ay, Roblox oynamak ne kadar güzelmiş be. Piu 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 piu. Of ya, bu sıkıcı. Ne yapsam ki? Ablamı uyandıracağım. Dayanamayacağım.
Şey var dedi uyunun. Ne oldu? Ne oldu? Bir kafeye gidelim mi? Tamam. Ama ilk önce kahvaltı yapacağız öyle. Gideceğiz. Yoksa olmaz. Tamam. Zaten şey yapıp gidelim ya. Öyle şey demedim ki. Hı, tamam. Hadi. Nerede kahvaltı şeyde yeriz? Nerede? Hani? Bence marketten bir şey alalım. Çok azalmış. Sadece burada şey var. Bir de bu yumurta, iki tane yumurta var. Kim yedi böyle yumurtayı? Ben yedim. Of ya. Yemek kalmamış. O zaman markete gidelim. Gidelim. Ay bu da şap. Ay bu da uyuyor şapşip. Şapşik ne yapıyor? Hmm, hiçbir şey. Ne güzel uyuyordum. Ben de öylesine uyuyorum. Yere oturup. Uy. Ha, şu uyuyor bezini değiştirelim. Hadi gel. Hangisi? Ben şunu sevmedim. Ama zaten bunu mu? Hayır. O çok güzel. Bu? Hayır. O benim zaten kıyafetim. Bu. Evet ben bunu beğenmedim. Tamam. Bu bez. Ha, sen bu bezi giy. Üşürsün. Of üşüyorum ya. <laughs> Hadi gel. Ne güzel çilekli üstüm oldu. Neyse boş ver ya. Bence değiştirmeyelim ya. Gel. Gel giysin. Wow, çok mutlu olur ya. Çok güzeldir. Hem uzun kollu bir de. En azından bu biraz kötü. Bunun bedeni üç dört yaş ama o beş yaşında. Nasıl oluyorsa. Eskiden almıştık. Eskiden seviyorduk ama şimdi sevmiyoruz. Hadi gel. Hadi gelin gidelim. Ay. Markete. Ay geldik. Evet geldik ya. Ah, bir sürü şey var. Buraya ilk defa gelmiyoruz. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ay. Her şey var. Var var da. Para ne alaka? Para yok ki.
Burada. E- efendim? Burada. Burada. Bunlar ne? Efendim biz koymadık. Siz bizi kandırıyor musunuz? Efendim hayır. Bu paralar ne? Al şunu gitsin be size. Efendim ama biz koymadık yani. Tamam siz koymadınız. Anladık, yeter. Yeter be, yeter yeter. Biz koymadık efendim. Biz koymadık efendim, yeter. Allah'ım siz de susun be. Rahat rahat her şeyinizi yapın. Bir tane poşet ver. A ama bir tane poşet alınıyor. Efendim. Hep efendim diyorsunuz. Tamam yok. Aa ben, ben bu portakal ilk defa gördüm. Hop, hop. Başka ne alalım? Patates. Patates yok. Buna bir tane soğan, saman alalım. <laughs> O saman değil efendim. Çok güzel bir şey. Almayalım o zaman. Saman. Hem bu saman. Evet saman. Ekmek. Ekmek yok bizim evde ya anne. Ay iğrenç. Bu çok iğrenç domates suyu. Ben domates suyu sevmiyorum. Makarna alalım. Makarna çok seviyorum. İçecek alalım. İçecek kalmadı. Kakaolu süt. Kaka, kakaolu çok süt. Ben kakao çok severim. Hmm, evet. Çilekli de o kadar sevmem ama. Başka ne istersin? Başka bir şey istiyorum. Ne istiyorsun? Bu. Başka? Bu. Başka? Bu. Hayır ondan alma. Ondan almıyoruz. Neyse aldık ama. Başka? Ya yeter, başka diyorsun. Domates alalım bir de. Başka? Tamam. Bu. Bir de bu. Hepsini istediğin oldu. Bizim isteyeceğimiz yok. Zaten biz hiçbir şey istemiyoruz. Senin istediğin için geldik buraya. Gerçek pizza alalım mı? Biz koymayalım ya. Pizza kötü. Ay pizza burada. Bunu hepsini alalım mı? Yok canım. Abartma. Kızım abartmıyorum. Bir de pe- peynir alırım. Bu son oldu. Bir de kaşar peyniri alalım. Hah, bundan da alalım. Yeter, marketimizi bitireceksiniz. Ben size ne? Bize ne? Ha, hı, hı, hı. Size ne? Biz istediğimizi alırız. Bu kadar. Para verin. Para yaşıyorum. Para vermedim. Evet, bu kadar.
Evet, bu kadar. Hmm. Siz bir... Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay. Hadi gelin gidelim. Ay geldik. Evet geldik ya. Çok güzeldi. Bayıldım, bayıldım. Bayıldım. Aa kızım sen çıkacak ama nereden öğrendin? Aa kızım sen bundan mı öğrendin? Evet. Nasıl öğrendin? Yine öğrendim işte. Ya şurada hala uyuyor ya. Hapiş hapiş diye. Ama yumurta varmış. Ama az var. Koyalım. M, M, M. Kızım ne yapıyorsun M, M, M diyorsan? M, M demeyi öğrenmişim. Ne yapayım? Ağzım alışmış. Portakal. Ups, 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 ups. Uş, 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 uş. Kızım sen ne diyorsun ya? Ama tamam tamam. Saman bir tane aldık. Ekmek. Ve karides. Evet. Poşetleri ne yapalım? Yine onu atalım ya. <laughs> Çok bence uyur. Al. Atalım. Atalım şunu. Çok iyi oldu. Ya poşetleri kaldırmış. Uf ya poşetleri kaldırmış. Neyse ben pijamalarımı giyeyim. Hop şöyle. Tam çıkarayım. Evet. Şimdi kafeye gidiyoruz. Pijama giymeye gerek yoktu. Tamam o zaman. Hop. Şimdi siz giyin. Şimdi biz giyelim. Bu benim de. Dursam mı diyor? Bu benim de. Bunu ne koymuştuk biz? Ha buraya koymuştuk. Ben, ben ne giysem acaba? Ben bunu giymiştim. Ben bunu giydim. Bence bu daha güzel. Ben çıkarayım. Ben çıkarayım. Ben de daha, ben de daha güzel. Ben de böyle daha güzel oldu. Açıklar. Hadi gel gidelim. Aa taç taç takacağım. Ama kafana acır. Sonra bize şey yapma, tamam mı? Tamam, sizi kıymadım. Ya bu da hala uyuyor ya. Hapiş hapiş. Hapişlerin kralı. Ay kraliçesi.
Uyuttuk mu nedir? Onlar şaka yaptım, onlar şakmışım diye. O poşet atmışlar. Ben bunları birleştirerek uyuyorum. Çok rahat uyuyor. Şöyle. Benim boyum da küçük zaten. Şöyle hop. Ay geldik. Evet geldik. Sen bu kafeye mi diyordun? Evet. Aa bak buralarda şey kalmış. Birileri gelmiş buraya. Ve kaldırmamışlar. Geldik. Çok güzel bir kafe ya. Ben bayılıyorum bu kafeye. Ben de bayılıyorum. Ha bu ne? Iy, küçük. Güzelmiş biraz sanki. Ben beğendim. Kafe çok güzel ya. Beğendim ben bu kafeyi. Bir defa geliyoruz ama bakalım neyi, neler varmış. Ayıp sandviçler var ya. Sandviç mi var burada? Herhalde. Çünkü ekmek var. Evet ekmek var. Sen yastıkla alana otur, ben oturmuyorum. Yok canım sen otur. Sen büyüksün, ben küçüğüm. Yok yok. Tamam tamam. Evet, ne istersiniz? Ben bir tane şu kek, e, şöyle şu içecekler istiyorum. Bir de kahve. E, kızıma da çikolata ekmek. Bir de bonibon, süt. Bir de ben de şu hani böyle kakaolu şey var ya, onu istiyorum. Tabii ki de hemen geliyor. Çikolatalı ekmek. Süt. Bonibon da istiyorum. Fark etmez, koyarsanız. Buyurun küçük hanım. Buyurun. Hı. Siz ne istiyordunuz? Şu kakaolu şeyi de istiyorum. Hı. Bak kahve. Evet kahve istiyorum ben. Buyurun. Teşekkür ederim. Siz ne isterdiniz? Ya ben söyledim ya hani şu kahveden. Fuş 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 oradan. Ne istediniz başka? Hatırlayamadım da. Hatırlayamadınız mı? Ben turta istiyordum. Evet, turta mı istiyordunuz? Evet. Turta. Tamam, size en güzel turtadan veriyorum. Hangisi en iyi turtaydı ya? Ah bu çok güzel. Bence bütünü yapayım. Bütün.
Heh. Buyurun. Tabağı bitirmişsiniz maşallah. Bu turta mata şeyi bitirmişsiniz. Afiyetle yiyebilirsiniz. Ay git. Baykuşum hadi uyu. Apış apış. Neyse. Bana bulaşmaz değil mi? Bulaşmaz. Mis gibi. Ben de içeyim. Benim tabağım yoktu zaten. Ab, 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 abi bana tabak koymamış. Gel oturalım burada biraz. Çok güzel. Aynen. Ha bak burada da oturabilirmişiz. Hem de üç kişi. Biz de üç kişiyiz. Evet. Bence böyle çok güzel. Bence de. Evet hadi gidelim. Evet gidelim. Evet arkadaşlar bu videodan bu kadarsın. Bu videodan kafeye gittiler, şey yaptılar. Ve görüşürüz. Bay bay. Sizi seviyorum.